Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler Ekonomi Dünyası ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı Fatih Bey var. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Daha sonra da buradaki projelerinden ve faaliyetlerinden etraflıca bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk Melis Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım.
Fatih Güven, otuz beş yıldır sektördeyim. Son bir yıldan beri de Milli Eğitim Bakanlığı'nın açmış olduğu MESEM teşvikleri kapsamında MESEM Danışmanlık A Ş'yi kurarak şirketlerimize danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Proje kapsamında iş yerlerinde lise mezunlarının ve üstü üniversite mezunlarının faydalandığı bir destektir. altı ay boyunca sürecektir bu destek. Asgari ücretin yüzde ellisi oranında iş yerlerine e, hibe desteği, maaş hibe desteği sağlamaktadır Milli Eğitim Bakanlığımız. Sürecin sonunda personeller e, bir online sınava girerek mesleki yeterlilik dört dediğimiz, M Y K dört dediğimiz belgeye ulaşıyorlar. Bu belgenin de kullanım süresi on yıldır. E, hem çalışanlar için faydalı, hem işverenler için bir destek sağlayan proje, hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülkedeki tüm lise ve üniversite mezunlarını mesleki yeterlilik anlamında belgelendirdiği, sınıflandırdığı, belgelendirdiği bir sistemdir.
Kimler faydalanabiliyor tam olarak?
Firmalarda çalışan lise ve üniversite mezunları yapmış oldukları işlerin farklı dallarında çalışan iş personeller hiçbir yerde iş kaybı olmadan, işi dışına çıkmadan, iş başında stajyer konumunda kalarak bir okula gitmeden e, öğrenimini, stajlarını iş yerlerinin başında gerçekleştiriyorlar.
Peki bu projenin personellere katkısı tam olarak nelerdir?
yirmi yedi haftalık e, staj süresince iş yerlerinden, iş başından ayrılmadan e, mevcut işlerini devam ettirerek daha sonrasında e, ustalık belgesi sınavına giriyorlar ve bu sınav sonucunda da almış oldukları ustalık belgesi de ömür boyu kullanımlarına e, açılmış oluyor.
Bu projenin işverenler açısından faydaları nelerdir?
İşveren açısından faydası, bir en önemli faydası nitelikli eleman yetiştirmektir e, ve sertifikalı eleman sahibi olmaktır. Bir ikincisi de asgari ücretin yüzde ellisi oranında altı ay boyunca destek alma, maaş desteği almasıdır firmaların Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
Peki izleyenlerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
Sosyal medya hesaplarımızdan ve iletişim numaralarımızdan bize yirmi dört saatte ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim keyifli sohbetiniz ve verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Fatih Bey'le olan sohbetimizin sonuna geldik. Bugün sizlere Ankara'dan seslendik ama biliyorsunuz bizim turumuz devam ediyor. Bizimle birlikte yeni sektörleri, yeni yerleri tanımaya ve keşfetmeye devam etmek için takipte kalabilirsiniz.